Fakirin Eğlencesi'nden merhaba arkadaşlar. Bugün dondurma çubuğundan yaptığımız silahların 5 adet hediyesini teslim edeceğiz. Daha doğrusu çekilişini yapacağım. Yarın ya da ertesi günde göndereceğim. Arkadaşlar ilk olarak hediyelerimizi hatırlayalım. Bir tane ilk olarak yaptığım lastik silahı, ikinci olarak ikinci yaptığım, yani videoda yaptığım lastik silahını hediye edeceğim. Sonra 3 tane de kendiniz yapabilirsiniz diye böyle parça halinde set yollayacağım. Biraz da heyecanlıyım, kusura bakmayın konuşurken. <laughs> Neyse arkadaşlar, demiştik şifre var, form var arkadaşlar, doldurun. Ben bunu Excel'e aldım, Google Formlardan. Telefon numaranızı gizledim arkadaşlar, bilginiz olsun. Ondan sonra şimdi yaklaşık 2'den gördüğünüz gibi 147'ye kadar devam ediyor. Yalnız bazı arkadaşlar çift yapmış. Onlara bir tespit edeyim. Mesela şu arkadaş çift kayıt yapmış. Pardon, yanlış yere tıklamışız. Adamı silecektik neredeyse. Şimdi şuradan bakıyoruz. Evet, Kaptan Mateo 15 numara. Evet, onu da siliyoruz. Ömer Ege Çekilik, Ömer Koca, Royal Gaming. Evet. Arkadaşlar bayağı katılım olmuş bu arada. Şurada Yusuf Berke bir kaynak yapmış. Hak yememek için bunları siliyorum arkadaşlar. Şurada Efe bir kaynak yapmış. Efe'yi de sildik. Ardından Yiğit. Bunlar kanka herhalde, arka arkaya <laughs> başvuru yapmışlar. Evet. Furkan da çift yapmış. Onu da sildik. Tek yapan arkadaşlara da teşekkürler. Bu kadar uğraştırmamış oldu. Evet. Eren Baki de çift yapmış. Şurada bir Julia var. Bazılarının da telefon numarası yok. Şifre de yok. Şifre nasıl oluyor onu çözemedim. Mesela burada neyse, bunlara bakarım sonra. Şu Yunus oyunda, evet, onu sildim. Şu titanyumları sileyim. Evet, titanyum birkaç tane yapmış. Evet, Berke iki tane yapmış. Mobilcraft'ın bir tanesini siliyorum. Evet, şurada arkadaş da bir tane iki tane yapmış.
Evet arkadaşlar, aşağı yukarı herkesin şey yaptık. Şurada biraz bir kaynak var ama bunu şimdi videoyu bozmak istemiyorum arkadaşlar. Yani o yüzden silmiyorum. Mesela şunu şurada neden bir şey yok? Yani burada telefon numarası falan yoksa bu arkadaşa vermeyiz. Ben kontrolünü yaparım. Şimdi arkadaşlar çekilişimiz için ne yapacağız? Random'u açacağız. Random.org. Evet, random'u açtık arkadaşlar. Şimdi ilk önce mavi silahı çekelim. Şimdi bizim numaralarımız kaçla kaç arasında kaldı? İlk önce bir de ona bakalım. Evet, 2 ile 134 arası. Şimdi minimum 2, maksimum 134. Evet arkadaşlar. İlk mavi silahımızın çekilişini yapıyorum. Hayırlı olsun. 23 numara. Hemen 23'e bakalım. 22, 23. Evet. Bilgehan Taşkın. Şimdi bu arkadaşa çıktı artık. Onu sarıyla işaretliyorum. Hatta onu maviyle işaretleyeyim. Mavi silah aldı çünkü. Hayırlı uğurlu olsun. Şifresini filan da yazmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Arkadaşlar bu arada yeni yaptığım gerçek Diamond Sword kılıcını umarım videosunu izlemişsinizdir. Yani verdiğim en güzel hediye bence. 12 saatte yapıldı. Bilginiz olsun. Ondan sonra şimdi ikinci çekilişimizi yapıyoruz. Yani bu sefer hangi silah için? İki tane. Evet, yeşil silah için. Evet arkadaşlar, bunlar günlerdir bekliyor size kavuşmak için. Ve 22. Ulan şansa bak ha. Tarık İsmet Kaya. Evet, Tarık İsmet Kaya da yeşil silah aldı. Onun da hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ondan sonra şimdi arkadaşlar bence bu iki hediye hazır hediyelerdi. Yani ben yaptım. Ben isterim ki siz kendiniz yapın. Nasıl olsa yapılışını gösterdim. Size set olarak işte dondurma çubuğuydu, lastikleriydi, Japon yapıştırıcısıydı. Böyle bir set yollayacağım. Siz evde yapın. Şimdi bundan kaç tane vereceğiz? 3 tane. Evet. Şimdi yeniden bir çekiliş yapıyoruz. Ve bu aslında büyük hediye bunlar bence. Kendiniz yapmanız her zaman daha iyidir. Benim yapmamdan 10 kat iyidir yani. Öyle söyleyeyim. 2 numara. Evet, baştakilere giriyor. Fehim. Evet, Fehim arkadaşımız ilk onun da rengi ne olsun? Sarı olsun. İlk seti hak kazandı arkadaşlar. Şimdi ikinci seti, yani 3 tane setimiz var. İkincisini çekiyorum.
27. Ulan hiç aşağıdakilere çıkmadı <laughs> ne iş? Arkadaşlar çekiliş. O Doğukan kaynaklı yapmışsın ama zaten silsek de sen bir taneyi silince gene 27 kalıyor. O yüzden hadi neyse, onu fark etmemişim. Doğukan, sen de ikinci set. Arkadaşlar son bir setimiz daha var. O da inşallah hak eden birisine çıkar. Yani hepiniz hak ediyorsunuzdur da böyle kaynakçı olmayalım lütfen. Adil olalım. Ben adil bir şekilde her zaman paylaşmaya çalışıyorum. Sözümde duruyorum. Siz de aynı şekilde olmanızı tavsiye ediyorum. Evet. Son numaramız bu. İnşallah bu da çok isteyen bir arkadaşımıza çıkar. 50. Evet. 50 de Yiğit'e gitti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hediyelerimizi kimler aldı? Yeniden bir bakalım. Renge göre sırala. Mavi, mavi işte, pardon. Sadece renkli olanları alalım diyeceğim de nasıl alacağız? Şuradan bakalım. Veya şöyle yapayım ya. Şuraya A, 50'de vardı. Evet arkadaşlar. Hediye kazananlar mavi silahımız Bilgihan'a. Erdal, Erdal, video çekiyorum da. Duydun? Evet, kapıdan da erkek kardeşim geldi. Bir saniye.
Gelmiyor.
Evet arkadaşlar, Diamond Sword'u tanıtan benim erkek kardeşim. Bayağı büyük. <laughs> O geldi. Kedisini çağırıyor. Benim de kedim aynı zamanda. Evet, mavi silah Bilgehan'a gitti. Yeşil silahımız Tarık İsmet'e gitti. 3 tane de set olan, benim için değerli olan ve sizin için de değerli olduğunu düşündüğüm Fehime, Doğukan'a ve Yiğit'e gitti. Arkadaşlar hediyeleriniz hayırlı olsun. Çekilişi hiç kesmedim ne olursa olsun. 10 dakika 31 saniye. Yani hani bu hediyeler Parasal olarak çok büyük şeyler değil ama emin olun bunları yapmaya başladığınız zaman kendiniz de yaparsanız çok büyük değerler kazanırsınız. Ben yaparken hani yaşım size göre belki çoğunuza göre yüksek <clears throat> ama benim için büyük zevk. Eminim siz de yapan arkadaşlar zevk almıştır bundan diyeyim. Arkadaşlar en son Diamond Sword'u yaptık bir de. Bilginiz olsun. Diamond Sword da canavar gibi oldu. Yani öyle böyle bir şey olmadı. Onu da göstereyim hazır. Evet. Bildiğiniz gerçek Diamond Sword yaptık. Şöyle. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bunları tek tek yani boyayarak ederek yani aklınız durur. Detaylara dikkat ediyorsanız çok fena bir alet oldu.
Bu yaptığım Koyu yeşil.
Evet, gördüğünüz gibi bütün renkleri gerçek orijinale yakın. Bu videomuzdaki çekilişe de katılabilirsiniz. Bunda form yok ama işte paylaşmanız, yorum yapmanız falan lazım. Gene adil bir şekilde vereceğim inşallah. Bu da 1 Mart'ta vereceğim. Biraz geç çünkü bayağı uğraştırıcı ve güzel bir şey. İzleyen herkese, katılan herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki çekilişimizde veya videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.